Gel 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 gel.
Vurdum.
Geliyorum bir dakika.
Canım yok. Ölmem ben. Geldim geldiler.
Canı bir canı. Furkan da canı bir.
Aldın. Alman lazım abi.
Alamadım.
Abi Groza olmasın ya.
Ağlama lan.
Groza gerçekten olmasın abi, olmuyor ya. Groza M762 gerçekten adil değil bence.
Ya ne yapalım? Adaletsizlere karşı.
Nerede bu adalet? He? Nerede adalet? Bana bir söyleyin. Lafa gelmiyor.
Adalet mülkün temelidir.
Ya git hemşerim sen git Allah'ını seversen.
Arkadaşlar kısaca hemen yeni Instagram adresi açtım. Şu anda açıklama zaten bulabilirsiniz linkleri. Diğer hesap kapanmıştır. Bu hesaptan devam ediyorum. Takip etmek isteyenler buradan takip edebilir. Hadi videoya geçelim. Attım.
Hadi bakayım.
Herkese selam.
Furkan yılan yapıyorsun kendine. Tamam mı?
Ufuk abi,
Abi silahım gelmedi benim. Lan.
The base will be activated in 5 seconds.
Tamam. Tamam buradayız. Burası.
Please get ready. Base B has been activated.
Ay, burası.
The blue team has occupied base B.
Ben çıktım.
Abi ya baktı ya bunu nasıl abi ya.
Tamam aldım ben, gelmen lazım.
Ufuk hemen önünde, hemen önünde.
No mercy. Cover me.
Koruyamadım. Çok koruyamam lazım.
Buradan geliyor.
103 vurmuşum.
Helal.
17 canı var abi. 17 can.
Alman lazım.
Geliyor taraftan.
Ah be nereye kaydım ya.
A weapon crate has been activated.
Helal helal.
Canı yok. 54.
Çabuk %25
İkisi aynı yerden geliyor. İkisi de aynı yerden geliyor.
Lan takıldım lan Ersin abi, Ersin abi. Şaka
Aynı yer mi?
İyi.
Ya, Furkan.
Oha. Abi ben giriyorum hemen.
Nereye giriyor?
Oraya baksana, ben buraya bak.
İkisi de burada, ikisi de burada. Canı yok Furkan'ın.
Abi.
Tamam bekle.
Abi.
Heh, efendim.
Geliyorum abi, geliyorum.
Tamam bekliyorum seni.
Az buçuk dayan abi.
Lan Furkan şey geldi, Ufuk geldi arkamdan. Hayır.
Abi.
Al ikisini de. Lan ne yapıyorsun sen?
Ya Ersin abi bir saniye belli alıyorum bak. Abi ikisi aynı yerden geliyor.
Tamam aynı, ben şeydeyim. Tamam.
Bak burada burada. Bir can, bir can.
Abi arkamda da var. Arkamda da var abi. Ufuk abi arkamdan gelmiş.
Furkan hiç uygun değilsin buraya ya. Hain insan. Seni yanımıza aldık. Bak ya.
Canı yok, canı yok. Ben var ya %M'den kazanıyorsunuz ya. Vallahi hiçbir şey demiyorum.
Tamam bırakma, bırakma orayı, bırakma. Bırakma orayı.
Abi canım bir ya.
The blue team is leading as domination enters the second half.
Canı yok Ersin abi.
Mermi bitti lan.
Helal. Al orayı, al orayı.
Mermi sıfır.
Abi 117 3 can 3 Ersin abi 3 3.
Bastın abi. Ersin abi bastı.
The blue team will soon take
Ya abi.
Lan öldü lan.
over a base.
<laughs> Gel gel gel.
Ben sağ sen sol. Bekle orada.
Arkayı iyi tut, arkayı iyi tut. Ufuk aldın mı? Ufuk al, Ufuk al lan.
Killed!
Ya mermi. Furkan.
Helal sana, helal sana. Tamam. Tamam, çok iyisin.
Lan 92 yapmışık lan. Lan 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 bas bas bas.
Oha 92 ne ya?
Enemy down!
Gösterme, bekle bekle.
Helal abi sağda az canı. Onun canı da az.
Tamam yok, sıkıntı yok.
Arkaladım arkaladım Ersin abi.
Gel gel gel, sen arkalıyorsun.
Ersin abi arkaladım. Ersin abi arkaladım.
Expired!
Aa geldi ya. Of.
Abi ya.
Tamam Furkan öldü.
Tamam abi kaybettiniz.
Taktikleri.
Takip et beni.
Ya ama.
Beni takip et kanka.
The blue team has taken a base successfully. Base A has been activated.
<laughs> Ersin abi fake attım. <laughs>
Ben aldım abi A'yı.
The red team has occupied base A.
Al al.
Almayın lan, bekleyin abi. Daha başlamadık.
Tamam ben de canım.
<laughs> Ersin abinin canı yok.
Ya. Yok.
Burayı vermiyoruz. Vermiyoruz.
Lan bomba yok, hayır.
Bir bomba yok, bomba yok.
Bomba değil ki o.
Abi kör etti şu an.
A weapon crate has been activated.
Vakit kaybetti.
Geldi. Girdi. Ortada arkandan geliyor.
Gel kanki sen.
Oğlum ikisi sıkıyor, ikisi.
Evet.
İçeri girmen lazım. 32 oldu.
Alt gözükmüyor ki.
Hadi bakayım.
Ben altı göremedim.
32 oldu. 35.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alırsın.
Bu taraftan geliyor iki kişi.
Biri sağdan pusuyor. Belki solu bir sıksan ölecek ha.
Ah burada.
Headshot yedim.
Bana çıkıyor, bana çıkıyor. Aldın onu. Mermisi bitti.
Canı az.
<laughs>
Ya
Mermim yok. Mermim yok abi. Mermim yok abi. 11 tane ya.
Sana döndü kanki, senin kutuda.
Target down!
Ay bir canı var.
Reloading!
Girdin aldın onu.
Expired!
Sağ geliyor.
Ersin abi geldi arkanda.
Ya üf.
Aa bir canı var. Kesin. Bas bas bas. Direkt bas. Çok çok hasar yedi. Çok hasar yedi.
Kutuda.
Abi.
The red team is leading as domination enters the second half.
Canı yok, canı yok. Furkan.
57 bak artıyor ya. Yüzdelikleri artıyor.
Sağ geliyor kanki 2.
Cover me!
Lan takıldım.
Sağ 2.
Ufuk sadece orada bekle, hiç bekleme.
Tamam bekle bekle. Ya rahat, ya rahat ol ya.
Hiç bana açılırsa vur.
Ya rahat.
Abi az canı var. Helal.
Ufuk hadi ama. Canı yok ya, vurdum çok vurdum.
Gel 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 gel. Gel. Canım yok, canım yok.
Geliyorum bir dakika.
Ölmem ben. Geldim geldiler.
Canı bir, canı bir. Furkan da canı bir.
Aldın onu, aldın. Alman lazım abi.
Alamadım. Ya
Geldi yine sağ.
Duyamıyorum, duyamıyorum.
oğlum adamı bekliyorum orada bir saat.
Evki var.
Sağ geliyor bir.
Ah be.
Helal.
Yetişiyorlar bu arada.
Ufuk hadi kanki ama bana adamı sana açtım o kadar lan.
Abi aldın helal.
Ha bende.
Lan oğlum o adam niye vurmadın?
Lan girdiğini söylesene.
Saat.
Kapıya bakıyorum ben.
Ay canı yok ya. Ha helal sana. Al orayı verme.
Kanki hiç bakmıyorsun ha.
Al orayı verme.
Ufuk orayı
Furkan.
Canı yok evet.
alman lazım. Ben biriyle uğraşırken sen diğerini vurman lazım.
Lan nereden geldiğini bilmiyorum oğlum.
Tamam ben girdim.
Tamam.
Gelmen lazım artık.
Tamam tamam.
Kapatmışlar mı burayı ya?
Ya saçmalama bak ya.
<laughs> Çıktı.
No mercy!
Abi.
Ha yapma.
Ersin abi canı yok.
Helal. Geldim abi, geldim.
Bekliyorum seni.
The red team will capture the base in 10 seconds.
Lan nasıl oraya
Enemy
Aldım onu,
girdin?
down! Cover me!
sorun yok abi.
Durdurdum.
Kanki
Tamam abi ben geliyorum.
Lan kaybettik, kaybettik.
diğerine gelsen, diğerine gel.
Diğer tarafa git, diğer tarafa git.
The red team has taken a base successfully. Base
Diğer taraf, diğer
Sol yukarı git,
C has been
tarafa git.
sol yukarı git.
activated.
Diğer taraf nerede? Heh.
The blue team has occupied base C.
Burası çok tehlikeli.
Sol geldi. Abi Groza sıkıyorum ya.
Aldım burayı.
Bir canı var kanki. 4.
Ya Furkan gel artık Furkan.
Geliyorum abi.
Ne yaptın oğlum? Nerede öldün sen?
Reloading!
%13.
İkisi de burada. Furkan Canaz. Furkan Canaz.
Canı yok, canı yok oğlum.
A weapon crate has been activated.
Gir içeri, gir gir. Gir içeri. Şarjör değiştirdi. Sen süpersin. Al orayı. Verme, verme, verme. Verme, geldim ben. Dışarıdan koruyacağım.
No mercy!
Abi sağımdan gelmiş ya.
Oyna oyna.
Tamam tamam, rahat ol.
Ya.
Cover me!
Kal orada.
Geldi.
Altta merdiven.
Sıkıntı yok. Ben iyiyim.
Ersin abi canı yok.
Reloading!
Ersin abi canı yok da Furkan vurdu.
Ah be, ben gittim Furkan. Sen de vallahi. Furkan canını iyi, al orayı, al orayı.
Ya.
Biraz sayıyı arttırman lazım. %40 ne ya? Oğlum bizimki niye bu kadar hızlı artmıyor?
Abi ya bir can ya, tam bir abi 119 vurmuşum.
Bir kanki. Bir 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 bir. Hele.
<laughs> Ya çıldıracağım. Burası gitti ya. %49 ne? Ben inşallah
HS vurmuşum ya.
Canı yok kanki.
Enemy down!
Oha ya.
Dead!
Oo, burada mıymış?
Cover me!
Abi burası gitti ya.
Yok, gitti.
The blue team is leading as domination enters the second half. Kill!
Kaybettik, kaybettik.
Dead!
Güzel.
Abi Groza olmasın ya.
Ağlama lan.
The blue team will soon take over a base.
Groza gerçekten olmasın abi, olmuyor ya. Groza M762 gerçekten adil değil bence.
Ya ne yapalım?
The blue team has taken a base
Adaletsizlere karşı adil olmayı.
Abi vallahi Groza olmuyor.
successfully.
Cidden olmuyor. M7 olabilir.
Abi kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz.
<laughs>
Groza adaletsiz. Yazdım bunu.
Ya
Video baş.
Bence adaletsiz abi Groza ya.
ulan şuraya bak.
Olmasın Groza.
Tamam Furkan.
Başlık bu olmalı bu bence de yani. Ama neyse güzel. Biz şeyi güzel koruduk da ikincisine.
Şey yazacağım abi. Kabak fotoğrafı mahkeme duvarına var ya.
Hı.
Neydi? Adalet mülkün temelidir.